Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kadife tatlısı yapacağım. Onu da sizlerle paylaşmak istedim. Öncelikle bir su bardağı sütüm var. Bunu bir kaseye alıyorum. Üzerine iki yemek kaşığı limon ekleyeceğim ve yirmi dakika bekleteceğim. Bu birinci kaşık. Şu çekirdeklerini atıyorum. Bu da ikinci kaşık. Sütümün içine ilave ediyorum. Şöyle bir karıştıracağım. Yaklaşık süre tutacağım. yirmi dakika bekleteceğim. yirmi dakikadan sonra kekin yapım aşamasına geçeceğim. Arkadaşlar burada ben sütümün içine limon eklemiştim, bırakmıştım. Artık yavaş yavaş kesilmeye başlamış. Bakın bu şekilde. O birazcık daha bekleyecek. Ben şimdi malzemelerime geçiyorum. Burada bir su bardağı şekerim var. Bir çay bardağı e, sıvı yağım var. İki tane yumurtam var. Burada bir çay kaşığı kadar koyacağım gıda boyam var. Pancar suyu daha önce denemiştim ama güzel olmadığı için pancar suyu kullanmıyorum. Onun için de videonun güzel olması için de gıda boyası aslında çok kullanmak doğru mu bilmiyorum ama gıda boyasıyla yapacağım. Burada da yüz grama yakın tereyağım var. Burada kabartma tozum, vanilyam ve birazcık karbonatım var. Bir çay kaşığı kadar. Şimdi yapım aşamasına geçiyorum. Tereyağımın üzerine şekeri ekleyip birazcık yoğuracağım elimle. Şimdi iki tane yumurta ilave ediyorum içine. Şimdi bunları da otuz saniye çırpacağım. Şimdi otuz saniye çırptıktan sonra içerisine sütümü ilave ediyorum. Tekrar bir otuz saniye daha çırpacağım. Yağımı ilave ediyorum.
Bir dakika. Dur ya.
Gıda boyamızı da ilave ettik. Yapacağız bir otuz saniye. Şimdi ölçülü olarak unumu koyuyorum. Unumu ilave ettim. Üzerine kabartma tozumu, vanilyamı da ilave ediyorum. Karbonatımız ne kadardı? Bir tatlı kaşığı elma sirkesini de karbonatımın üzerine ilave ediyorum arkadaşlar. Onu da üzerine ilave edeceğim. Artık kekim hazır. Onu da üzerine ilave ediyorum.
Arkadaşlar böyle bir dikdörtgen borcam te- tepsim vardı. Bunun içine kek kıvamımı döküyorum. Rengine bakar mısınız? O kadar güzel oldu ki. Kadife tatlımın kremasına geçtim şu anda. İçine üç su bardağı sütüm var tenceremde. Burada üç yemek kaşığı nişastam var. Onu ilave ediyorum. bir yemek kaşığı unum var. Burada da üç yemek kaşığı şekerim var. Daha sonrasında da bir tatlı kaşığı tereyağı ilave edeceğim. Ama öncesinde bunları güzelce pişireceğim. Arkadaşlar kremamız pişti. Birazcık soğumaya bırakacağım ve ondan sonra kadife tatlıma şekil vereceğim. Arkadaşlar kekim pişti, hazır. Şimdi artık kremasıyla beraber buluşturacağız. Arkadaşlar orijinali gibi olması için biz küçük kaplar tercih ettik. Bu şekilde içine kremasını da hazırladım. Bu şekilde yayacağım. Diğer kestiğim parçayı da üzerine koyuyorum. Bu şekilde kadife tatlımız hazır. Diğer küçük parçayı orijinali gibi olması için o şekilde yapmak istedim. Geri kalan kekimi de bu şekilde arasına krema koyacağım. Diğer parçayı üzerine kapatacağım. Arkadaşlar şimdi tadım testi yapacağız. Bakalım. İnanın dokusu, rengi, tadı çok güzel olmuş. Şöyle birazcık tadına bakacağım. Tadı harika olmuş. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenip yorum atarsanız çok mutlu olurum.